Bekle.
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 Bil.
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 Tatil.
Tatil.
Tembel.
Tembel.
Huzur.
Huzur.
Dinlenmek.
Dinlenmek.
Evet. Yok.
Yok.
Evet.
Yok.
Ders.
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 Konu.
Konu.
Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar.
Evet.
Bu kadar.
Konu.
Bu kadar.
Bitti.
Bu kadar.
Bitmek.
Bitti.
Evet. Ara, mola da budur.
Ara, mola, ara,
Arasında, arasında, mola, teneffüs gibi bunları kullanıyoruz.
Ara, mola, arasında teneffüs.
Ders buydu değil mi?
Evet, ders,
Ders.
Ders.
Ders, Evet.
Ders. Konu.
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 Tırnak içinde.
Şehir, Şehir, Evet.
Şehir. Şehir.
Vatan, Vatan, memleket, memleket, ülke dediğimizde bunu kullanırız.
Vatan. Vatan, memleket, Ülke, Ülke, vatan, memleket.
Şehir, Şehir,
Şehir. Şehir.
Hayat, yaşam, Türkiye, Türkiye, Devlet, Devlet, Atatürk,
Hayat, yaşam. Türkiye. Türkiye. Devlet. Devlet.
Atatürk.
Atatürk.
Atatürk, Evet, Atatürk.
Atatürk. Atatürk.